Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun kötü adamlardan kurtulmayı başardı ve Hira'yı ormanda durdurup Hira'nın ağzını kapatan da Orhun'du. Orhun ve Hira ormanda yürümeye devam edecek. Orhun kolunu kötü şekilde incitecek. Hira Orhun'un kolunu hareket ettirmemesi için odun parçası ile Orhun'un kolunu sabitleyecek. Hira Orhun'un canının yanmasından endişe edecek. Orhun ise canının yanmasını hiç umursamıyor. Orhun uzun zamandan sonra ilk defa çok iyi olduğunu söyledi. Çünkü Orhun Hira'nın gözlerinin içine bakıyor ve Hira'nın da kendi gözlerinin içine merhametle baktığını görüyor ve ilgisinden de çok memnun. Orhun ve Hira geceyi ormanda geçirmek zorunda kalacak. Orhun Hira'nın üşümesine engel olmak için Hira'ya sarılacak. Orhun ve Hira için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Orhun ve Hira saklanırken psikopat Ayaz Orhun ve Hira'nın izlerini takip etmeye devam edecek. Orhun ve Hira bir an önce kurtulsun. Orhun ve Hira daha fazla acı çekmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Orhun ve Hira uzun zamandan sonra ilk defa birbirleriyle ilgileniyor ve birbirlerine bu kadar yakınlar. Orhun Hira'nın üşümesini istemedi. Ama Hira Orhun'dan uzakta durmak istediğini söyledi. Ee, Orhun Demirhanlı bu fırsatı kaçırır mı? Sevdiği biricik Hiracığının kolundan tuttuğu gibi yanına doğru çekti. Orhun Hira'yı göğsüne sımsıkı bastıracak. Hira da pek şikayetçi görünmüyor. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.